Merhaba gençler. Bugün İngilizce sınav konularında neler çıkacak, ünitelerimizde neler var bunları konuşacağız. Şimdi İngilizce sınavı birinci ve ikinci üniteden olacak. O yüzden birinci ve ikinci ünitede hem dil bilgisi açısından hem de konu olarak neyimiz var onu konuşmamız gerekiyor. Burada birinci ünitemiz dil bilgisi açısından geniş zaman ve şimdiki zaman konularını kapsar. İkinci ünitemiz ise gelecek zaman ve teklifler, öneriler konusunu kapsar. Şimdi dediğim gibi sınavımız sadece birinci ve ikinci üniteden olacağı için bizim ağırlık vermemiz gereken dil bilgisi yapıları bunlardır. Tabii bunların yanında e, ünitemizin içeriğindeki e, konular bazındaki e, kelimeler e, artı oradaki e, dinleme, yazma metinlerindeki konuları da e, anlamamız lazım. Çünkü sınavda hem paragraf okuyup altında e, cevaplayacağımız sorular olacak, hem de kendi paragraflarımızı yazacağımız, kendi cümlelerimizi yazacağımız bölümler olacak. Bu yüzden bizim hem kelime bilgisine, özellikle bu üniteler kapsamındaki e, kelime bilgisine ve konu bilgisine hakim olmamız lazım. Ki o paragrafları rahat rahat yazabilelim, artı e, paragrafın altındaki soruları da rahatlıkla cevaplayabilelim. Çünkü her zaman söylüyoruz, paragrafın altındaki sorulara tam cümle cevabı istiyoruz. Kısa cevaplar veya birkaç kelimelik cevaplar maalesef e, eksik puana neden oluyor. O yüzden tam cümle kurmaya özen gösterelim ve e, paragrafları yazarken de e, bu konuları ve e, kelimeleri dikkate alalım. Bu konular özellikle zamanlar, zaten dört dil bilgisi yapısının üç tanesi zaman. Simple present tense, geniş zaman, e, present continuous tense, şimdiki zaman ve future tense, gelecek zaman. Bu zamanlarda nasıl cümle kurarız? Cümlelerde hangi yardımcı fiilleri kullanırız? Yardımcı fiil kullanır mıyız? Veya oradaki fiillerde ek olur mu olmaz mı? Bu konulara iyi çalışmamız gerekiyor. Ee, ve bunların üzerinde, üzerinden de İngilizce'de nasıl cümle kurulur? Bunu da bilmemiz lazım. Cümle kurma sıralaması nedir? Özne, yardımcı fiil, fiil, nesne, yer, zaman. Bu söylediğim sırayı da bilirsek e, bize çok yardım olur. Çünkü hem paragraf sorularında hem kendi yazdığımız paragraflarda cümleleri kendimiz kuracağız. Bir, konuların içeriği. İki, İngilizce'de bir cümle nasıl kurulur? Bunları çalışmamız gerekiyor. Şimdiden başarılar.